Burada videoyu çok ufak bölüp hızlıca kaldığımız yerden bahsetmek istiyorum. Biz Antalya'nın diğer ilçelerine görece çok daha sakin bir ilçesinde kaldık. Demre'de kaldık. Demre dışarıdan gelen insanların az olduğu, yerli halkın daha fazla olduğu bir ilçeydi. Ben öyle gözlemledim. Ve bu yerli halk da turizm yerine daha fazla tarım ve seracılıkla uğraşmış. Zaten ilçeye girdiğiniz an boy boy sıralanmış, ard arda sıralanmış seralar göze çarpıyor. Ve bu seraların sonu da e, sahile açılıyor. Ve bunu ilk gördüğümde acaba suları pis midir seracılık yüzünden diye düşündüm. Ama tam tersi, hem sahiller, plajlar çok sakin hem de tertemizdi. Bu açıdan çok sevmiştim. Aynı zamanda Finike'den Demre'ye gidilen o virajlı yolda e, sıra sıra bir sürü koy var. Ve o koyların hepsinin kendine has bir özelliği var. İşte bir tanesi mağaralı, bir tanesi mavi, bir tanesi kayalı, böyle farklı farklı bir sürü koy var ve durup durup onlara girmek çok zevkliydi. Eğer yolunuz o tarafa düşerse bence bunu kesinlikle yapmalısınız. Aynı zamanda Demre bu sakinliğinin ve getirdiği huzurun yanı sıra turistik açıdan da önemli bir ilçe. Noel Baba'nın doğduğu ve yaşadığı yer olarak biliniyor. Noel Baba'nın bir kilisesi var, Saint Nicholas Kilisesi. Orayı gezmek de çok güzeldi. Çok eski bir kilise. Çok eski motifler var diğer gezdiğim kiliselere nazaran ve çok büyük bir kiliseydi bence. Aynı zamanda bir de antik bir tiyatro var. O antik tiyatro da sadece böyle antik tiyatrodan ibaret değildi. Ee, bir sürü mezar ve mezar taşlarının, mezar yapılarının üstüne oyulmuş figürler ve eski insanların bir nevi evleri vardı. Video bitiyor. Görüşürüz.
Zeynep çok temiz ama.
İsmi koyarken içeriğin de ne olması gerektiğine dair bir fikir beyan etmiş oluyor. Hem hükümet hem muhalefet siyasetçilerimiz, temsilcilerimiz diyelim. E, terör
Benimki kola değildi. Yemeğimizi de çekiyor.
Kamera mı? Bunu alabilir miyim Zeynep?
Ha.
Çocuklar mı?
He.
Allah Allah.
Bir oğlum bir kızım var.
İyi azmış az. Kamera mı?
Evet.
İçinde çıkmak istiyorum da gelmiyor bir şey elimden. Elimden gelenin de en iyisini yapamadım. Dayanamadım sorulara
Ay ora ne kadar güzelmiş Zeynep bu boğaz.
Evet.
Zeynep Bizim de onda gözümüz var, belki birazcık nazınız var. Almaya geleceğiz vallahi. Sanki Zeynep şey kahvesi yapıyoruz, görücü kahvesi.
İsteme kahvesi. Merhaba. Bugün makyaj yaparken de cilt bakımı yaparken de bir şey, hiçbir şey yaparken video çekemedim. Takılarımı takarken falan da çekemedim. Çünkü ee, çok dar bir alanda yapıyordum ve ışık çok kötüydü. Şu anda ışık çok kötü ama hava biraz esintili olduğu için ee, buraya çıkabildim. Artık gün sonu. Biraz daha kitap okuyup uyuyacağım. Yüzümü e, Cosmed'in e, günlük temizleyicisiyle temizledim. Çok yorgun olduğum için konuşamıyorum. Gerçekten çok yoruldum bugün. Ee, ve şimdi Isana'nın bu nemlendiricisiyle nemlendireceğim. Cosmed'in temizleyicisinden çok memnunum ama bundan hiç memnun değilim arkadaşlar. Yani benim yüzümü böyle bu kremi sürdükten sonra benim yüzüm yanıyor. Yanıyor yani. Bu Hydro Booster bu arada. Normal değil. Ben normalini kullanmıştım. Ve çok beğenmiştim. Bu yani nemlendirmesi gereken bir şey nasıl benim yüzümü yakabilir ve kaşındırıyor. Yani parfümlü de bence. Bir koku geliyor, güzel bir koku ama ben nemlendiricilerde güzel koku çok da sevmiyorum. Normal doğal bir şekilde koksun yani, çok bir şey beklemiyorum. Yüzümü nemlendirsin, sivilce çıkartmasın. Bu kadar. Ha, bu sivilce çıkarttı mı bilmiyorum. Yani o kadarını bilmiyorum. Çıkartmadı gibi sanki ama dediğim gibi yani yüzümü yakıp kaşındırdığı için tekrar almayı düşünmüyorum. Ama bu da epey bir çok. Yani şöyle göstereyim size. Yani az gözüküyor kamerada ama çok yani aslında. Beni bayağı bir götürür. O yüzden çok sinirim bozuk. Şimdi kapatıyorum. Bugün aslında e, sanırım bu son çekeceğim şey olacak. Çünkü yatarak kitap okuyacağım. Görüşürüz.